Rüya yorumlarında niyetin önemi. Rüyalar, insanın bilinçaltından gelen mesajları ve manevi rehberlik işaretlerini içeren özel deneyimlerdir. İslam'da rüyalar, Allah'tan gelen bir mesaj, bilinçaltının bir yansıması veya nefsin ve şeytanın etkisi olarak kabul edilir. Ancak rüyaların doğru bir şekilde yorumlanabilmesi için niyetin temiz ve samimi olması son derece önemlidir. Rüya yorumlarında niyet, yorumlama sürecinin manevi değerini artırır ve bireyin Allah'a olan bağlılığını güçlendiren bir kapı aralar. Birinci niyetin rüya yorumlarındaki temel rolü. Rüyaları yorumlamada niyet, bireyin amacını ve yaklaşımını belirleyen en önemli unsurdur. İslam'da, amellerin niyete göre değerlendirileceği ifade edilmiştir. Ameller niyetlere göredir. Buhari, İman kırk bir. Bu hadis, rüya yorumlama sürecinde de geçerlidir. Rüyayı yorumlayan kişinin niyeti, yorumun doğruluğu ve manevi etkisi üzerinde belirleyici bir rol oynar. Yorum yaparken ya da yorum almak isterken şu niyetler öncelikli olmalıdır. Rüyanın hayırlı bir mesaj olduğunu düşünmek. Allah'ın rehberliğini anlamaya çalışmak. Rüyayı kişisel çıkarlar veya negatif duygularla yorumlamaktan kaçınmak. İkinci doğru niyetin rüya yorumuna etkileri. A. Yorumlama sürecini saflaştırır. Doğru niyetle rüya yorumlamak, süreci saflaştırır ve rüyanın gerçek anlamına ulaşmayı kolaylaştırır. Yanlış niyetler, yorumun doğruluğunu bulandırabilir. Örneğin, bir rüyayı sadece kendi arzularını destekleyecek şekilde yorumlamak, rüyanın gerçek mesajını anlamayı engelleyebilir. B. İlahi rehberliğe açık olmayı sağlar. Rüya yorumlamada niyet, bireyin Allah'ın rehberliğine açık olmasını sağlar. Temiz bir niyetle yorumlanan rüyalar, kişinin manevi olarak yükselmesine ve Allah'a daha yakın hissetmesine vesile olabilir. C. Rüyanın hayra yorulmasını sağlar. İslam'da rüyaların hayra yorulması gerektiği öğretilir. Doğru bir niyet, rüyanın olumsuz semboller içerse bile olumlu bir çerçevede değerlendirilmesini sağlar. Örneğin, karanlık bir yol görmek, korkutucu bir durum olarak algılanabilir. Ancak doğru bir niyetle bu, bireyin dikkatli olması gerektiği şeklinde yorumlanabilir. Üçüncü rüya yorumunda niyetin nasıl belirlenmesi gerekir? A. Allah'a yönelmek. Rüya yorumlamaya başlamadan önce birey, Allah'a yönelerek niyetini saflaştırmalıdır. Yorum sırasında şu dua veya niyet edilebilir. Allah'ım, gördüğüm rüyanın hayrını bana göster ve bana doğru bir anlayış nasip et. Bu rüyanın hikmetini kavramama yardım et.
B. Ego ve önyargıdan arınmak. Rüyayı yorumlarken kişisel arzular veya önyargılardan uzak durmak gerekir. Rüya yorumcusu, sadece rüyanın içeriğine ve Allah'ın rehberliğine odaklanmalıdır. C. Olumsuz duygularla hareket etmemek. Kıskançlık, korku veya öfke gibi duygularla rüya yorumlamak, rüyanın anlamını çarpıtabilir. Bu nedenle, yorumlama sırasında sakin ve pozitif bir yaklaşım benimsenmelidir. Dördüncü kötü niyetlerin rüya yorumuna zararı. Kötü niyetlerle yapılan rüya yorumları, hem rüyanın mesajını çarpıtır, hem de bireyin manevi dünyasında olumsuz etkiler bırakabilir. Örneğin, kişisel çıkar amaçlı yorumlar. Bir rüyanın, sadece kendi menfaatlerine uygun olacak şekilde yorumlanması, rüyanın ilahi rehberlik değerini kaybetmesine neden olur. Başkalarını korkutmak veya manipüle etmek, rüyanın olumsuz bir şekilde yorumlanarak bireylerin korkutulması, İslam ahlakına aykırıdır ve rüyanın hayra yorulması gerektiği ilkesine ters düşer. Peygamber Efendimiz, Siyav'ı, kötü rüyaların şerrinden Allah'a sığınılmasını ve kimseye anlatılmamasını öğütlemiştir. Bu yaklaşım, kötü niyetlerin yorumlama sürecine zarar vermesini engeller. Beşinci rüya yorumunda niyet ve dua ilişkisi. Niyetin saflaştırılması için dua. Rüya yorumlamadan önce Allah'a yönelerek niyetin saflaştırılması, sürecin doğru bir şekilde ilerlemesini sağlar. Dua, bireyin niyetini temiz tutmasına yardımcı olur ve yorumlama sırasında ilahi bir rehberlik talep etmesini sağlar. Dua örneği. Allah'ım, bu rüyayı hayırla yorumlamayı ve senden gelen mesajı doğru anlamayı nasip et. Beni kibirden, yanlış düşüncelerden ve kötü niyetlerden koru. B. Yorumun sonucunu Allah'a havale etmek. Rüya yorumlamada niyetin saf tutulması kadar, yorumun sonucunu Allah'a bırakmak da önemlidir. Çünkü rüyaların gerçek anlamını en iyi bilen Allah'tır. Bu nedenle yorumun ardından, sonuç Allah'a havale edilmelidir. Allah'ım, bu rüyanın hayırlı bir sonuç doğurmasını ve bana hikmetini anlamayı nasip et. Altıncı rüya yorumunda niyetin günlük hayata etkisi. Rüya yorumlamada niyetin temiz ve samimi olması, bireyin sadece rüyalarla sınırlı kalmayan bir manevi olgunluğa ulaşmasını sağlar. Bu, şu şekillerde hayata yansır. Daha huzurlu ve dengeli bir zihin. Doğru niyetle yorumlanan rüyalar, bireyin iç huzurunu artırır ve manevi bağlarını güçlendirir. Allah'a olan güveni artırmak. Rüyaların ilahi bir rehberlik aracı olduğuna inanmak, bireyin Allah'a olan bağlılığını ve teslimiyetini pekiştirir. İlişkilerde şeffaflık ve samimiyet. Niyetin saf olması, bireyin çevresiyle olan ilişkilerine de olumlu bir şekilde yansır.